Dur oğlum. Tamam yeter bu. Hadi.
Sakin.
Hadi bakalım.
Sakin ol kardeşim. Biraz mola vermen lazım.
Böyle işte bir de yere koydun mu?
Afiyet olsun.
Ya arka sokaklarda sesini kısmazsak, pardon, sesini kısarsak biz nasıl duyacağız? Nasıl sessiz sinema mı izleyeceğiz? Adamların ağzını mı okuyacağız? Biz de izliyoruz bak kardeş. Allah Allah. TV'nin sesini çok ses değil.
Ben bu numarayı bir yerden
Ya ne alakası var? Biz kısarsak nasıl duyacağız? Sessiz sinema mı izleyeceğiz? Ne yapacağız? Adamların ağzını mı okuyacağız? Sen izliyorsan sen izle.
Biz de izliyoruz.
Ben de izliyorum yani. Ha ben yayını dışarıda açtım yani. Odanın içerisinde açmadım.
Bak.
Allah Allah.
Sen de ne hafıza varmış.
Ben yayını dışarıda açtım. Dışarıda.
Defol.
Ben yayını dışarıda açtım insan gibi. Normalde yayını açmıyorum bilene bak. Farkındaysanız ben yayını açmıyorum bilene. Ha dışarıda dolaşıyordum şöyle sohbet muhabbet olsun açtım. Vallahi Abdullah abi yayın açmıyordum ben. Ben kaç gündür yayın açmam.
Afiyet olsun.
Ha, anayınkında git bak bakayım orada mı?
Biraz.
Bir bak içine. Tamam mı? Geniş hazine ise sığmıştır oraya. Oraya da baş köşeye geçip oturmuştur.
Taci numarası bu. Diğeri de Musab'ın adamı.
Allah Allah.
Sana ne öykü?
Oradan da çıktılar ha. Vallahi nasıl bir ağır
Ben yayın yapmıyorum, görmüyorum yani. Siz uzatıyorsunuz oğlum. Neyini uzatıyorsunuz onu anlamadım yani. Gereksiz insanların bana buraya ismini yazıyorsunuz. Bana ne oğlum, bana ne?
Terbiyeli değil.
Bilgi varsa oldu mu?
Bana ne?
Baş üstüne.
Allah Allah.
Türklerin yüzünden. Ne biliyorsun Türkler olduğunu? Hadi be. Nefret ediyorlar bizden. Görmediğini kaçımızı öldürdüler. Benim de ablalarım öldü Sakız Adası'nda. Bu mu lan kaderimiz? Habire vurma. Kardeşim.
Hadi gel uyan.
Bir oğlum da geldi. Benim kardeşim sığmadı Avrupa'ya. Bak ben bunu yanlarına bırakmam. Bunu kim yaptıysa, önüme kim çıkarsa anladın mı? Bırakmam.
Boşuna oraya gitme yani.
Nasıl bırakmazsın? Söyle.
Oraya gitme boşuna. Kalkmaya çalışma.
Anlat bakalım.